Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağız. Hemencik Subway Surf başlayalım. Hemencik başlıyoruz. Konsantremi bozmamak için konuşmayacağım bu videoda. Onun için hadi bitiyor. Ben sonuna kadar oynayacağım. Yarıda kesilirse özür dilerim şimdiden. Bunlar kolay kolay. Kafamı kasıyordum bir. <laughs> Hemencik yapayım hemencik. Kafamı kasırken işkence yaptılar. İşkence. Hop. İki katlıydı. Hızlandı. Uy. Hop. Uy. Yumurtanın sarısı, üstünde bir şey sarısı. Hemencik, hemencik, hemencik. Hop. Mert'in T'sini alıyoruz kankalar. Ama biraz çok çok şey hızlı olmuş. Ha, oynuyor. Değişik bir oyun oynayacağız galiba. <clears throat> Daha yeni çektiğim için sabah bazı sesim kötü gelmiş olabilir. Hemencik şop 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 ilk doğru. Hemencik bu videoya 100 like gelirse devamı geliyor arkadaşlar. Yakında School oyunları var ya, o videoyu da çekebilirim. Yorumlara ne oyun istediğinizi de yazabilirsiniz. Her şey serbest. Aynı gibi. Basıyor. Hop hop. İnelim. Ya ayağında tuttu. Ay. Ama rekor 9. Da. Tamamlandı, tamamlandı, tamamlandı. Üçlü tamamlandı. Yine gidiyoruz arkadaşlar.
Sprey geldi. Oynayacağım kanka, bırak beni. Ha. Çok çok çok. Çok yavaş bu. Bu yetmez bu yavaşlık. Çok üzücü. Uf. Arkadaşlar işte dediğime göre yorumlara şey bu videoya 100 like gelirse bu şu Surfer Surfer devamı gelecek. Surfer Surfer devamı gelecek. Yorumlara hangi oyunları oynamak istediğimi yazın bir de isterseniz. Eğer 100 like gelirse bu oyunun devamı gelecek. Hemencik oynayak. Arkadaşlar 20 abone olarak sizin için o 20 abone olmak istiyorum. Sizin için 20 abone bütün videoları çekiyorum. Biz inşallah hemencik geçiyoruz. Anne. Konuşma olmuyor arkadaşlar. Artık sessizlik oldu. Sessizlik. Sessizlik oluyor. 1, 2, 3. Hadi konuşmayan tıp. Ay. Boş ver ya. Konuşacağım. Bak. Bu tur bitene kadar hep konuşacağım. Konsantrasyonumu kaybetmek istiyorum. Hep konuşacağım. 50 ay 100 like kaç kere dedim ya. İşte 100 like gelirse bunun devamı gelecek. Aşağıdakileri alamadım. Ama ben konuşacağım dedim. Ha. Sonuna kadar oynayabilirim de olmadı. Sonuna kadar oynayacağım ben neredeyse. Turbo ordu, turbo.
Kanka ben zıplamayı öğrenmişim, hep olmuyor. Yine girdik, yine girdik. Şimdi bütün altınları toplayacağım. Azıcık kaçabilir. Bak bunlar da o altını alamam. Hoppa hop. Azıcık hadi. Şurada var, onun için buradan alacağım. Şu tarafta var. Hop hop. Köpek misin? O sırada benim pişmanlık. Tam orada bitti. Tamam, şimdi doğru düzgün rekor kıracağım. Sonra bir şarkı söyleyeyim. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. La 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 la. El buraya. Elleri havada. Goofy kafada. Şeker ezer aynı anda. Aynı ayran gibi temiz. Kafası laziz. Yürüyorlar ya saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi. Yıldızlar ay. Bu yıldızlar ay. Kafaları geçiremedik abi. Korku çok enayi. Kuşlar şeytani. Bu kuşlar şeytani. Elleri havada. Kofi kafada. Ben sessiz oldu kankalar. Özür dilerim. Aha, ayakkabı almışım, haberim yok. Ayakkabı almışım, haberim yok. Oha. Elleri havada. Şimdi hiç zıplamayacağım bakın. Burada zıplayacağım artık. Bak ha. Kaç dakika olmuş la? Ay bakamıyorum. 8 dakika olmuş. Bakma lan bana öyle. Ne yapıyorsun? Siyah mı yapıyorsun elinde? Siyah yok gerçekten. Burada bir 10 dakika falan yapalım. 13 dakika. Ya ben niye bu oyunu hiç oynayamıyorum ya?
Çok güzel bir oyunmuş. Reklam girmemesi sebebi de tabii ki de internetsiz olması. Arkadaşlar, bu oyunu öneriyorum. Bilmeyeniniz yoktur zaten. Ama ben söyleyeyim, bu oyunun ismi Sover Surf. Trende bile yazıyordu zaten. Yazısını alıp oynayabilirsiniz. 100 like gelirse devamı gelecek. Başka ne oyunları oynayalım? Kurban gibi, benim FIFA gibi. FIFA'yı hep oynuyorum zaten. Uy, nasıl yaptım lan öyle? Tekte konser şey olunca yapıyorum işte. Şu anda şimdi konuşmayacağım. Aa, İnternet çekmiyor ya. Aa, internet bile yok. Oyun da oynuyor. Bıktım bıktım. Göz kapalı oynarım ben. Gözü kapalı. Ben oynuyorum. Ay, bire çarptım. Ne oluyor, bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yeni oynuyor. Onu denemeydi. Gözü kapalı iyi oynadım bence. Dört yumurta mı varmış? Bir yumurta yet. Burada bir yumurta varmış. Hemencik bir yumurtayı alıp kutu açabilirim. Çok iyi bir mantık beyin var. Harika. Hemencik. Kaç kere ben yakalandım sayamadım. Sayar mısın sen? Arkadaşlar, ben kaç kere böyle yakalandım, kaç kere yorumlara yazın. Ay ay. Sabah kahvaltısı bile yapmadım. Karnım guruldadı. Ah acı. Hemencik yapıyoruz. Hoppa. Kafa. Aa, 5 yumurta sezon avı ödülü. Yine mi 5 tane abi ya? Bak bak. Silkişe bak işte. Ben böyle bir şey yaparım. Hemencik. Bunlar çok yavaş ya. Ödüm patladı. 12. Arkadaşlar, canlı yayın yapmayı bilmiyorum ben. Ama nerede canlı yayın yapmama gerek yok. Siz beni sevmiyor. Çünkü hiçbir